Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün hukuk üzerine konuşalım hem de bir gencin hayallerinden, hedeflerinden bahsedelim istiyoruz.
Ne güzel. Konuğumuz avukat Sezer Akçam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, avukat Sezer Akçam ben. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılında Ardahan'ın Badişen köyünde doğdum. İlk ve orta öğrenimimi bu köyde bitirdim. E, liseyi Bursa Orhangazi'de okudum. Daha sonra Çukurova Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanıp iki bin on sekiz yılında oradan birincilikle mezun oldum.
Çok tebrikler. Yani köyden gelip de okulu birincilikle bitirmek ne kadar büyük bir başarı.
Teşekkür ederim.
Çok tebrikler.
Çok teşekkür ederim. Ee, bir yıl kadar Adana'da staj yaptım. Üç yıldır da aktif olarak Bursa'da avukatlık mesleğini icra etmekteyim. Bunun yanı sıra kamu hukuku alanında yüksek lisans yapıyorum.
Şahanesiniz. Çok tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi köyden gelip de şehirde okuyup birinci olmak bu emek işi, değil mi?
Büyük bir çaba gerektiriyor.
Çalışmak. Kesinlikle sizi tekrar tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ünlü bilim insanı Aziz Sancar, bizi birbirimizden ayıran çalışmadır der. Çalışmanın önemine vurgu yapar. Kendisi Nobel ödüllü e, bilim insanı ve buna vurgu yapıyor.
Evet.
Siz de bunun bir ispatısınız. Ne kadar güzel ilham veriyorsunuz izleyicilerimize.
Tekrar teşekkür ederim.
Peki işiniz hakkında daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Tabii e, avukatlık yargının üç ayağından biri. Bizim işimiz aslında güvene dayalı. Biz bize güvenen insanların haklarını her koşulda savunmayı görev olarak ediniyoruz. E, bize gelen kişinin sanık ya da mağdur olması, davacı ya da davalı olmasının bir önemi yok. Suçlu da olsa eğer korunması gereken bir hakkı varsa bu hakkı korumakla yükümlüyüz. Avukatlık mesleği bu. Bunu e,
Çok önemli gerçekten, güven dediniz. Bu o kadar önemli ki e, şeffaflık üzerine kurulu bir ilişki olmalı ve müvekkillerinizle ne kadar şeffaf olursanız, ne kadar çok güven verirseniz ilişkileriniz de o kadar uzun vadeli olur, değil mi?
doğrudur. Bir avukatın reklamını aslında müvekkili yapar.
Kesinlikle. Referans olarak sizi göstermesi, memnun olması ne kadar güzel. Onu en iyi şekilde savunmanız. Peki sizin e, bu konuya yönelmeniz, hukukçu olmayı istemeniz nasıl gelişti? Bir kırılma noktası yaşadınız mı veyahut da bir rol model e, olarak aldığınız biri var mı?
E, aslında ben sayısal çıkışlıyım. Tamamen de sayısal bölümler üzerinden ilerlemeyi düşünürken belki içinde yaşadığımız toplum, belki ailemin ya da yakın akrabalarımın e, uğradığı bir takım haksızlıklar beni hak aramaya itti. E, hukuk okumaya o şekilde karar verdim.
Bir kırılma noktası oldu bu.
Kırılma noktası oldu. E, bu hakkı aramayı, özellikle güçlü ile güçsüz arasındaki dengeyi sağlamayı görev edindim kendime. Bunun üzerine de çalışmaya devam ediyorum.
Harika, çok güzel. İşinizin zor yanları nelerdir?
E, işimizin zor yanları özellikle e, tarafların bizi de bir taraf olarak görüp e, bize husumet gütmeleri.
Maalesef.
Onun dışında yargılama sürelerinin çok uzun olması ve masraflı olması. Takdir edersiniz ki evladı ölen bir anneye davanın üç yıl sürdüğünü, neden üç yıl sürdüğünü anlatamıyoruz. E, ya da dolandırılan birine neden sanığın tutuklu yargılanmadığını anlatamıyoruz. E, bunlar mesleğimizin zor yanları.
Maalesef aşırı derecede yoğunluk var. Dosyalar o kadar çok ki, eee, mahkemeler çok sık, eee, ve de süreleri kısa.
Doğrudur.
Dolayısıyla bir sonuca varmak çok zor. Hâlbuki Batı'da bir günde sonuçlandırılıyor. Yani herkes bir araya geliyor, bir dosya üzerinde yoğunlaşıyor ve sonuçlandırıyor. Bu o kadar güzel ki ve jüri sistemi de ayrıca çok güzel, Amerika'da olduğu gibi.
Evet, doğru. Ülkemizde aslında arabuluculuk kurumu getirildi, uzlaştırma kurumu getirildi süreci kısaltmak adına.
Evet.
Ancak uygulamada tam tersi oldu. Süreçler daha da uzadı.
Maalesef.
Ee, bu da hukuk, hukuk sistemimizin eksi yanı.
Maalesef. Peki keyifli yanları nelerdir?
Ee, ya mesleğimde en çok keyif aldığım an özellikle dava çözüldüğünde e, müvekkile haber verdiğim an. Çünkü çok mutlu oluyorlar. Biz de onların mutluluğuyla mutlu oluyoruz.
Kesinlikle. Adaletin, eee, tesis edilmesini sağlıyorsunuz.
Tecelli etmiş olması.
Bir kişiyi özgürlüğüne kavuşturuyorsunuz veyahut da hakkını kazanmasını, eee, sağlıyorsunuz. Gerçekten çok büyük bir mutluluk bu. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
Ben e, inatçı, aslında çok da kuralcı biriyim. E, kişisel hayatımda her ne kadar bunun zorluğunu yaşasam da e, mesleğim açısından bunun avantajını görüyorum. E, bunu bir güç olarak nitelendirebiliriz.
Sonuç odaklı olmak, kararlı olmak, değil mi? Ne kadar önemli.
Başarmayı seviyorum, öyle diyebiliriz.
Kesinlikle, harika. Peki işinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi? Onunla nasıl başa çıkabildiniz?
Bunu bir dava üzerinden aslında anlatabiliriz.
Tabii.
E, ben baro tarafından bir çocuk istismar dosyasına görevli olarak atandım. Mağdur vekiliydim. E, anne baba şikayetten vazgeçti. Aslında şikayete bağlı bir suç değil. E, dosya devam etti. Anne babanın vazgeçmesi de hani ben burada maddi bir menfaat elde ettiler o yüzden vazgeçtiler demiyorum. Biraz da toplum baskısı nedeniyle vazgeçtiklerini düşünüyorum. Dosya devam etti. E, üç hakimli bir heyet söz konusuydu. İki hakim beraatine sanığın hükmetti. E, başkan aleyhe oy kullanmasına rağmen, cezalandırılmasını istemesine rağmen sanık beraat etti.
Çok acı.
E, ve şöyle bir durum var. E, eğer Ceza Genel Kurulu'nun bir kararı var. Görevlendirilen avukatla çocuğun velisi arasında çatışma olursa veli üstünlük tanınıyor. Dolayısıyla ben bu kararı üst mahkemeye götüremiyorum hukuken. E, vicdanen çok beni yaraladı bu durum. Aile Bakanlığı'nın avukatlarına ulaşmaya çalıştım. Bu dosyanın üst mahkemeye gönderilmesi gerektiğini söyledim. E, hatta kendim de hakkım olmamasına rağmen üst mahkemeye dosyayı gönderdim. Aslında benim orada hukuken görevim sona ermişti.
İdealist yaklaştınız, sonuca ulaşmak istediniz.
Evet. Vicdanen çok rahatsız etti beni.
Evet.
E, bugün buraya gelirken de e, dosyanın istinaftan bozulduğunun haberini aldım.
Şahane.
E, İnşallah tekrar yeniden bir duruşma yapılacak ve suçlu cezasını çekecek en azından.
Çok tebrikler. Gerçekten adaletin bu şekilde tecelli etmesini sağlamanız çok çok önemli, idealist bir yaklaşım. Sizce başarı nedir?
E, bence edinilen her bilgi, edinilen her tecrübe bir başarıdır. Başarı da güçtür bence.
Sizin en büyük başarınız neydi?
Benim en büyük başarım okumak, kardeşlerimin de okumasını sağlamaktı.
Çok güzel, harika. Sizi en çok ne motive eder?
Ee, başarmak motive eder. Onun dışında e, hayvanlarla çok ilgilenen birisiyim. Muhabbet kuşlarım var.
Ne güzel.
Sürekli onlarla zaman geçiriyorum. İşimin e, kalan bölümünde. Dolayısıyla beni hayvanlarla ilgilenmek motive eder.
Çok güzel, değil mi? Motivasyonu yükseltiyor, mutluluk veriyor.
Evet.
Eee, zaten doğa, hayvanlar, bitkiler, eee, bizi mutlu eden, eee, unsurlar. Peki hedefleriniz nelerdir?
Aslında hedeflerim, hatta hayallerim de diyebiliriz buna. Çünkü hayaller eğer hedef olursa ulaşılır. Ee, bu ülkede en yüksek makama belki oturup o makamın dahi adaletin altında olduğunu herkese göstermek istiyorum. Asilin vekilden üstün olduğunu göstermek istiyorum. Ee, insanların hak araması gerektiğini göster- göstermek istiyorum. Bu aslında belki bir benle olabilecek bir şey değil. Bir çiçekle belki bahar gelmez ama her bahar da bir çiçekle başlar. Ee, buna inanıyorum. Bunu sağlamaya çalışıyorum. Hedefim de bu.
Bu idealist yaklaşımınız gerçekten çok ilham verici. Çok tebrik ediyorum sizi. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
E, haklarını aramaları gerektiği kanaatindeyim. E, haklarının onlara lütuf olarak sunulmasını e, kabul etmesinler. O onların hakkıysa zaten sunulmak zorunda, haklarına ulaşmak zorundalar. Bunlar bir lütufmuş gibi değerlendirilmesin. E, bir de son olarak vatandaşlarımızı bilgilendirmek adına bir davadan bahsetmek istiyorum kısaca.
Tabii.
E, biliyorsunuz bir pandemi dönemi geçirdik ve insanlar kovid on dokuz tedavileri gördüler özel hastanelerde. Özel hastaneler bu tedavilere karşılık yüklü miktarda ücret aldılar.
Evet.
E, Ben bununla ilgili Bursa'da örnek bir dava yürüttüm ve bu dava emsal teşkil edecek nitelikte. Davanın sonucunda hastane e, almış olduğu bütün parayı faiziyle beraber geri ödemek zorunda kaldı. O yüzden vatandaşlarımız eğer bu konuda tedavi gören varsa, herhangi yüklü miktarda ücret öde- ödeyen varsa e, hakkını almak, hakkını almak için hukuk yollarına başvurmasını tavsiye ediyorum.
Ne güzel. Ne güzel, çok büyük bir adım olmuş yine bu. Biraz önceki olayla birlikte bu da örnek teşkil ediyor çünkü birçok, eee, insana yol gösterecek. Eee, umarım bu duyulur, eee, yeterince tanıtımı yapılır ve insanlar haklarını ararlar.
Umarım inşallah.
Çok tebrikler. Bugünkü konuğumuz Avukat Sezer Akçam'dı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için tekrar teşekkür ederiz.
Ben davetiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.